Aşkım. Nasıl geçti?
İyi geçti herhalde. Ya çok heyecanlandım. Gerçi hala heyecanlıyım da yakında açıklanacakmış. Ama sonra iki eleme daha var tabii.
Ben başarılı olduğuna eminim. Sen hiç merak etme.
Hocalardan biri beğendi herhalde. Böyle çizime bakıp gülümsedi.
Aşkım sen zaten çok yeteneklisin. Bak göreceksin. Benim içim çok rahat.
İnşallah ya. Burak, ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben bugün eve dönüyorum.
Oh be! Nihayet.
Ama bak Şükran teyzeye ayrıldığımızı söyleyeceğim. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Mutfağa falan gelme. Beni gördüğünde de kafanı falan çevirirsin. Üf, ne bileyim işte bir şeyler yaparız.
Tamam aşkım, tamam. Sen eve dönüyorsun ya. Benden mutlusu yok. Hadi gidelim.
Ben kazanamadım ya, hissediyorum. Siz bakın.
Aşkım, ya stres yapma. Ben son elemeyi de başarıyla geçtiğine eminim.
Evet Aslı'cığım, sakin ol. Olsun. Yine de siz bakın. Baktınız mı? Kazanamadım değil mi?
Üzgünüm aşkım. Yani artık sen de misafir öğrenci olarak gidip gelirsin benimle.
Olur mu öyle şey ya?
Hemen de inanırmış da. Ya bu sınavı sen kazanamayacaksın da kim kazanacak?
Ya pislik, dalga mı geçiyorsun benimle? Kazandım mı yani ben? Ya. Ya aynı okulda okuyacağız, inanabiliyor musun?
Evet, tebrik ederim aşkım.
Ölüyordum heyecandan. Ama söyledik sana.
Kuzen, akşam partiye gidiyoruz değil mi?
Evet, orada görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Akşam sana bir sürprizim var. Seni çok eğleneceğimiz bir yere götüreceğim.
Nereye? Ay ne olur söyle Burak.
Okulun partisine. Burayın konseri var.
Buray mı? Ay ben onu çok seviyorum. Ay ne giyeceğim ben?
Ya aşkım sen her haline güzelsin.
Anne.
Aa, Aslı.
Nasıl olmuşum?
Aslım çok güzel olmuşsun. Elbisen çok yakışmış maşallah.
Ya anne, izin verdiğin için çok teşekkür ederim.
Vermez miyim kuzum? Sen sınavını kazandın, okula başlayacaksın. Aslı çok gururlandırdın beni çocuğum. İnşallah mezuniyetini de görürüz.
Ay inşallah anne.
Ee, Aslı'cığım orada herkesi kendin gibi zannetme olur mu? Hani böyle çok samimi olma çocuğum.
Tamam anne.
Anne yüreği işte Aslı'cığım. Ee, diyorum ki Nihat Bey'e kazandığını haber versen de bir teşekkür etsen.
Ya ben de öyle düşündüm ama şimdi böyle saçım, makyajım, elbisem olur mu ki?
Olmaz mı? Tabii ki olur. Çok yakışmış kuzum benim. Hadi.
Tamam.
Ha, gel Aslı'cığım.
Hı. Nihat Bey, Selda Hanım, her şey için çok teşekkür ederim. Sınavı geçtim.
Tebrikler. Hayırlı olsun.
Tebrik ederiz.
Çok sağ olun. Sizin sayenizde.
Ne demek?
Bu arada ufak bir rahatsızlık geçirmişsiniz. Çok geçmiş olsun.
Evet ama şu an çok daha iyiyim. Sağ olsun. Selda ve annem bana çok iyi bakıyorlar.
Ne zaman derseniz ben o sevdiğiniz pastamdan size tekrar yapmak isterim.
Ne diyorsun? Ya harika olur. Sen ne zaman istersen yap ben yerim, olur mu?
Yok canım, gerek yok. Çok teşekkür ederiz. Nihat'cığım sana yasak pasta falan.
Şey, müsaadenizle.
Hayatım ne gerek var pastaya falan? Yani yağlı ballı şeyler ayrıca dokunuyor sana. Hem biliyor musun içine katkı maddesi mi koyuyor? Nasıl yapıyor yani bunu?
Yani Selda'cığım, kız geldi, bana geçmiş olsun dedi ve teşekkür etmek için bir pasta yapacağını söyledi. Yani gerçekten anlamıyorum ne var bunda. Yani abartıyorsun bazen. Yani konuyu aldın, nereden nereye getirdin?
Hayır yani gereksiz, gereksiz samimiyet kuruyorsun. Gereksiz yok pasta diyorsun falan. Yani gerek yok.
Geldim ben canım. Her zamanki yerde seni bekliyorum.
Hah, konuştun mu kuzum?
Konuştum anneciğim. Çıkıyorum ben.
Tamam çocuğum.
Hayırdır Aslı? Nereye gidiyorsun?
Okul partisine.
Aa, iyi de ta oraya kadar nasıl gideceksin?
Ben götüreceğim. E, gece de ben alacağım çıkınca. Tabii izin verirseniz Emel Hanım.
Ya Halil Bey, size de böyle çok zahmet oluyor.
Estağfurullah canım, olur mu öyle şey? Evet Aslı, çıkıyor muyuz?
Tamam Halil abi, çıkalım.
Aslı! Ya gece çok geç kalma çocuğum. Sana söylediklerimi unutma, tamam mı? Hadi iyi eğlenceler.
Tamam anneciğim. Kolay gelsin.
Şükran, bu Halil Bey ne kadar iyi bir adam değil mi?
Ya evet.
Ne oldu Şükran, niye öyle daldın?
Ee, hiç. Ama bence bu yaptıkları sadece iyiliğinden değil.
Neden?
Ay Emel. Bir de soruyor musun? Anlamadın mı?
Neyi?
Emel'ciğim, Halil sana abayı yakmış. Yakmış.
Tövbe tövbe, o nasıl söz öyle Şükran? Bu Aslı'ya iyilikleri de bu yüzden mi? Öyleyse ben izin vermekle çok fena bir şey yapıyorum. Yok canım, ne abayı yakması. Sana öyle geliyordur.
İyi, peki öyle olsun.
Şükran, öyle söyleme bak, huzursuz ediyorsun beni.
Tamam. Tamam.
Çok sağ ol Halil abi.
Rica ederim Aslı. Kendinize dikkat edin. İyi eğlenceler.
Sağ ol.
Halil abi çok sağ ol ya.
Rica ederim.
Aşkım, sen ne kadar güzel olmuşsun böyle.
Teşekkür ederim.
Ha?
Aşkım ben de senin elini tutmak istiyorum ama lütfen anla.
Sen yanımdasın ya, benden mutlusu yok.
Ya İnanamıyorum, aynı okulda okuyacağız.
Ben de. Bundan iyisi olamazdı.
Umut yok, bir ışık yok gözlerinde.
Aa, Buray.
Ben hala beklerim.
Ya en sevdiğim şarkı. Dans edelim mi?
Bunu sen mi söylüyorsun?
Evet.
Ateş yok, sıcaklık yok ellerinde. Ben yanarım aşkın sağ olsun. Sen kapımı çalansızın, gir içeri. Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki gözünde, benim içimde uhde kalan. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
içimde uhde kalan. Biriktirdiğim aşkları hiçe sayan, İzini kaybettiğim duygulara bir gülüşle kavuşmakmış aşk. Sana anlatılan her masala bile bile aldanmakmış aşk. Ansızın umutsuzluk yelken açıp uzaklaşınca ufuktan
Aa, hadi gel bir merhaba diyelim.
Yok sen git. Ben seni burada bekliyorum.
Geliyorum hemen.
sonbaharda yapraklar sararırken sen de yeşile bürünür aşk. İstersen yak, savur, dağıt beni yarala. Al bütün varım yoğum senindir. Ben
Ben hemen dönüyorum.
Bak sen istedin diye geldim buraya. Sakın yalnız bırakma beni.
Merak etme. Senin burada ne işin var? Aa tamam dur. Aa sen bana içecek bir şeyler getirsene. Hadi. Hadi. Ne duruyorsun? Ay getirsene canım, sen garson değil misin?
Hayır değilim.
E burada ne işin var o zaman senin?
Ben de artık bu okulda okuyorum.
Senin gibi biri bu okulda okuyacak öyle mi? Ay çok komiksin gerçekten.
Senin gibi biri okuyabiliyorsa...
Çağla. Ne oluyor?
Hiç. Bir gelip merhaba diyeyim dedim.
Çağla, bari bu gece tatsız bir şey yaşanmasın.
Hay hay.
Bunun ne işi var burada?
Kesin Çağla çağırmıştır.
Onunla niye görüşüyor ki Volkan? Başını belaya mı sokmaya çalışıyor?
Ya bir fikrim yok Burak. Aslı. Seni gördüğüme şaşırdım.
Ben de artık bu okulda okuyorum. Sınavı geçtim.
Aa öyle mi? Tebrikler.
Ee, ben de bir uğramak istedim buraya. Ama gelir gelmez Çağla ile karşılaştım. Sağ olsun Burak hemen yanıma geldi.
Anladım. Ya bilseydim beraber gelirdik. Neyse tekrar tebrikler.
Çok sağ ol.
Bu arada artık daha dikkatli olman gerekiyor. Çağla her an dibinde olacak biliyorsun.
Ben sadece okuluma odaklanmak istiyorum. Yani o kendi kendine takılabilir.
Sen merak etme Aslı. Ben Çağla'yla gerekeni konuşurum. Sen okulda rahat rahat keyfine bakabilirsin.
Bu kızın ne işi var burada ya? Görünce şok oldum.
Ay ben de bilmiyorum Tuğçe. Her yerden çıkıyor. Okulda mı okuyacakmış neymiş?
Nasıl ya?
Ya. Aman. Burak'ın peşine takılıp gelmiştir. Zavallı kızcağız ilk defa parti görüyor. Ne yapsın?
Yalnız Burak'a da bak. Kızı takmış koluna getirmiş yani.
Tuğçe.
Bütün sular yine geldi medcezir. Son dördün aylarında ben sularında esir. Bakıyorum
Ya kendini rezil edecek şu haline bak. Bir de onunla buraya partiye gelmiş.
Tamam tamam.
Oğlum sana ne ya? Siz ayrılmadınız mı? Ne oldu yoksa kıskanıyor musun?
Saçmalama Volkan. Pisliği tanımıyormuş gibi konuşuyorsun.
Ya bu seni artık ilgilendirmiyor Burak. İster görüşür ister görüşmez.
Ben lavaboya gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Aşkım. Sen bana kızdın mı?
Hayır Burak.
Aşkım bak o çocuk pisliğin teki. Çağla bizim her şeyden önce aile dostumuz. Artık amcamın da kızı sayılır. O yüzden böyle bir tepki verdim.
Bırak da abisi olarak Volkan ilgilensin o zaman. Bundan sana ne?
Ya şimdi ya hiç.
İyi ki birlikte geldik. Çok eğlendik.
Ben de çok eğlendim. Teşekkür ederim davet ettiğin için.
Ya ne yapmasam?
Burak, hemen gelmen lazım.
Ne oldu Tuğçe?
Çağla çok sarhoş, hiç iyi değil. Onu buradan götürmen gerek lütfen.
Of kahretsin ya. Yürü.
Aslı. Sana önemli bir şey konuşmam lazım. Bu akşam yaşadığın gerginlik için üzgünüm.
Ben gerçekten iyiyim. Merak etme.
Başka bir şey daha var.
Ya? Ya.
Çağla. Yürü gidiyoruz.
Sana ne oluyor lan?
Hayır, hayır. Bırak, bırak, bırak. Benden ve çevremdeki insanlardan uzak duracaksın. Kimsin lan? Sakin ol. Ha? Bırak, sen kimsin lan ha? Abi bırak! Hayır. Bırak, bırak, bırak!
Gidin buradan hemen. Gidin! Demek bunlar hala ayrılmamışlar.
Tuğçe, aracınız nerede? Bırakır mısın sen Çağla'yı?
Burak bizde araba yok ki. Ya lütfen sen bırakır mısın Çağla'yı?
Of, of, tamam.
Ben artık gitsem iyi olacak.
Hadi çıkalım. Ben arabada bekliyorum.
Efendim?
Canım, çok özür dilerim. Birazdan gelip seni alacağım.
Kahramanım benim.
Gerek yok. Sen keyfine bak. Volkan beni bırakır.
Beni biraz bekler misin? Lütfen.
Kapatıyorum.
Kahretsin.
Sen bana hala aşıksın. Gani ile beni yan yana görünce nasıl da kıskandı.
Çağla! Sen artık gerçekten kafayı yedin. Ne aşkından bahsediyorsun ya?
Beni niye kurtardın o zaman?
Kendini daha fazla rezil etmemen için Çağla. Ya Çağla sen ne yapıyorsun? Kaza mı yaptırmak istiyorsun bana? Manyak mısın sen?
Anla o zaman artık ne kadar manyak olabileceğimi.
Burak ben sensiz yapamıyorum. Ne olur anla, ne olur.
Çağla, bak bugünden sonra arkadaş bile olmamız mümkün değil. Bunu sana defalarca söyledim ama anlamadın. Bu iğrenç numaralarını da bırak artık. İyice gözümde küçülüyorsun. Anla bunu artık. Benim için sadece Aslı var. Ben Aslı'ya aşığım.
Burak!
Belki bu olay onları tekrar bir araya getirir. Yani Burak çünkü bayağı çıldırdı. Çağla da Burak'ı kıskandıracağım diye başına büyük bela alıyordu.
Kim bu çocuk peki?
Gani. Burak'ın kavgalı olduğu bir çocuk. Eskiden araları iyiydi ama ondan sonra bayağı bozuldu. Hatta Burak Çağla'nın onunla görüşmesine asla izin vermezdi. Yani Çağla'yı koruduğu için. Gani serserinin tekidir.
Neden araları bozuldu peki?
Bunu hiç kimse bilmiyor. Yani Burak'a bu kadar yakın olmama rağmen ben bile bilmiyorum düşün.
Anladım.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.